Teala bu kainatı ilimle yarattığını ve sonunda nelerin olacağını bize ilimle ispatlamaktadır. İnşikak Suresi ayet beş. Rabbini dinleyip ona hakkıyla itaat, itaata mecbur kılındığı vakit insanoğlu yaptıklarıyla karşılaşır diyor. Evet. Rabbini dinleyip ona hakkıyla itaat, itaata mecbur kılındığı vakit. Ne zaman mecbur kaldı? İşte o kıyamet anında. İşte insanoğlu yaptıklarıyla karşılaştı, karşı karşıya kaldı. Ahiret aleminde insanlar tekrar diriltildiklerinde Allah'ı ve ahireti inkar edenler, tekrar dirilmenin olmayacağı hakkında iddialarda bulunanlar, dirildiklerini gördük, gör, gördüklerinde Allah'ın vaadinin hak olduğunu görmüş olacaklardır. Ahiret aleminde tekrar dirileceklerine inanmayanlar, Allah'ı Allah olarak tanımamalarına, tanımala, Allah olarak Allah'ı tanımalarına ve kendi hayallerindeki Rablerini beklemelerine rağmen tekrar dirildiklerinde gördüklerinde Allah'ın bu vaadinden tam manasıyla itaat etmiş olacaklardır. Evet. Şurayı bir de okuyalım. Burada bir eksiklik var gibi geldi bana. Ahiret aleminde tekrar dirileceklerine inanmayanlar Allah'ı Allah olarak tanımamalarına, evet, Allah'ı Allah olarak tanımamalarına ve kendi hayallerindeki Rablerini beklemelerine rağmen tekrar diriltildiklerini gördüklerinde Allah'ın bu vaadinin tam manasıyla itaat etmiş olacaklardır. Allah'ın bu vaadine tam manasıyla itaat etmiş olacaklardır. İnsanlar ise Allah'a itaat ettiklerinde itaatlerinin karşılığı olan ahirette, ahiret aleminde tekrar diriltildiklerinde, diriltildiklerini gördüklerinde bunların da kalpleri mutmain olmuş olacak ve Allah'tan, Allah'a tam ve hakkıyla itaat etmiş olacaklardır.